Sanmam ki belki de yanlıştı doğrularım. Aşkın sevgin sorguladım. Yolların kapalıydı zorlamadım. Öldürdüm çiçeğimi yaşatamadım.
Göz göze konuşmayı özledim, kavuşmayı, yüreğim alışmayı da oy. Yar ben sana ne ettim, bir ömür seni seçtim.
Olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey bunu vermeyin gari. Gari de gari zilleri kakıverip oynayıverin gari.
Dünyanın o son günü sen beni arayacaksın.
Nicolo Zaniolo! Zaniolo attı. Galatasaray 1-0 önde.
Kimseyi koyamadım yerine yeniden.
Yok ötesi berisi, ilerisi gerisi, o gözler gözlerinin delisiyim delisi.
Yandırma beni. Yıldızlar kayar, sensin ilk dileğim, gözyaşım akar. Sen de hep düşlerim, yandırma beni.
Göbek adı agresyon Abdülkerim, partneri Seleso. Aklı senin sağ tarafta fırtına Sacha Boey. Gurur duyar sizle Fatih Terim. Atom karınca Lucas Torreira, Kadıköy'de çilingir Oliveira. Orkestra şefi Maestro Mertens, Cafu gibi efsane Muslera. Okan Buruk gibi o da 7 numara. Sol açıkta büyücü Harry Potter. Dünya yıldızı kalitenin ismi Mauro Emanuel Rivero Icardi.
Geldi şimdi hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin gibi. Ellerini getir, yüreğim hep senin. Bir adım gelsen ben seni bekliyorum.